Aldığımız sırayla yerine koymak. Şu bir. Hemen hızlı hızlı yerinden oynatalım. Yönüne dikkat edeceğiz. Kovanın önüne bakan gene önüne bakmalı. Arı ona göre yavru yapıyor. Ona göre hazırlık yapıyor. Şimdi arkasına geçelim. Evet. Oh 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 müthiş. Hatta bunu araya alabiliriz. Bu eğer yavru yoksa bal çerçevesinde o birdi. Full paket yavru yapmış. Maşallah maşallah maşallah. Bunu araya alalım. Hemen yavruyu buna devam etsin. Ama yavru üşür mü o zaman? Şöyle yapalım. Yavruyu falan üşütmeyelim. Riske etmeyelim. Şöyle yapalım. iki. Çok güzel. Maşallah. üç. Full paket gene. dört. Bu yavru çıktı mı zaten bu sekiz çıta dokuz çıtayı doldurur on güne kadar. Evet, burada çıkımlar başlamış. Çerçevenin yarısı çıkmış. beş. Bakalım. Bir taraftan ana yüksüğü var mı onu da kontrol ediyoruz. Çünkü şu sahte mi bakalım da riske atmayalım. Bakalım. Evet, yavru yok içinde, sahte. Kraliçe genelde son çerçevelere kaçabiliyor. Bir kontrol edelim.